Ablan, abim, biz. Ne olur yapma. Hep beraber olalım istedim.
Benim de tek istediğim güzel bir aileydi. Ama olmadı.
Jülide. Ne olur aç kapıyı bak. Bak çok başım dönüyor, midem çok kötü. Ne olur bebeğe bir şey olacak. Yapma, aç.
Teyze.
Jülide. Jülide.
Annemin intikamını aldım sonunda. Sonunda. Bitti. Teyze. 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 Ben ne yaptım? Ben ne yaptım? Ben ne yaptım? Teyze. Ben ne yaptım? Allah kahretsin, Allah kahretsin. Teyze özür dilerim teyze. Teyze, Allah kahretsin. Teyze özür dilerim. Teyze çok özür dilerim.
Sen ne güzel bir adam oldun.
Teyze özür dilerim. Teyze çok özür dilerim. Ben ne yaptım? Teyze kurtaracağım seni teyze. Kurtaracağım. Ne yapacağım ben? Ne yapacağım? Teyze yetişin, yardım edin. Kimse yok mu? Kimse yok mu? Yardım edin. Yardım edin ne olur. Yardım edin.
Ne oldu? Ne
Yardım edin, orada ambulans var. Bir şey yok. Kimse yok mu? Ne olur yardım edin. Ferhat abi. Ferhat abi ne olur yardım et. Ferhat abi ne olur kurtar onu. Ne olur bir şey yap Ferhat abi.
Karım nerede?
Ferhat.
Aç kapıyı aç.
Ne oldu dilsiz? Nereye böyle?
Ferhat abi aradı. Aslı yengeyi hastaneye götürüyormuş.
Ne? Ne olmuş Aslı'ya?
Bilmiyorum anne. Ferhat abi telefonu yüzüme kapattı. Gelme dedi de ben gideceğim, içim rahat etmez.
Dur dur dur, beraber gidelim.
Ya şimdi bir şey demesin sana.
Aman dilsiz. Derse desin. Yürü.
Arkadaşlar sedye. Nesi var?
Eşim hamile. Gaz zehirlenmesi.
Tamam. Çabuk çabuk içeri alıyoruz. Siz burada bekleyin, merak etmeyin.
Ferhat. Ferhat. Oğlum ne oldu? Ne oldu? Nerede Aslı? İyi mi? Oğlum bir şey söylesene.
Gazdan zehirlendi.
Oğlum.
Kendimi bildim bileli acı çektim diye en sevdiğini acı çektirmek niyedir ki? O da üzülsün diye mi? Aşık olduğum kadının gözlerinin içine baka baka erir giderim diye mi? Bunca acıyı ona çektirmeye hakkım yok. Mutlu olmaktan mı korktun ha? Aslı'yı seversen diye. Yoksa beni anlasın diye mi çektiriyorsun bu acıyı? Niye git dedim sanki? Yanımda olama yakınımda olma dedim ona. Yaralarıma dokunmak isterken onu sürekli ittim ağlattım. Bak içeride şimdi. Ona bir şey olursa bana ne olacak? Yaptıklarıma mı ağlayayım, eksik kalan yanıma mı? Nasıl dayanacağım ha? Onlar benim ailem. Özlediğim ailem. Dayanamam.
Böyle düşünme oğlum.
Korkuyorum ben de. Korkuyorum.
Oğlum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.